Merhabalar arkadaşlar. Bugün hardcore serimize devam ediyoruz. Hardcore oynayacağız bugün ve zaten hardcore oynuyoruz yani. Yukarıda cambarımız hardcore yani. Bugün arkadaşlar yeniden doğma çapası lan. Evet arkadaşlar, ben kendi evimi bulamadım maalesef. Buraya ev yapmak zorundayım. Yani buraya bir ev yapacağız. Şimdi yapmaya başlayalım mı? Şöyle bir kıracağız. Küreğimiz yok çünkü. Ya video işi yapacağım ya. Şöyle video dışı yapacağım. Video dışı yapacağım. Evet arkadaşlar, evimiz bitti. Evi göstereyim mi? Göstereyim mi? Ve evimiz, evet, böyle toprak bir ev oldu. Yani şimdi ben bir kamerayı değiştireyim arkadaşlar. İçini gösterdim. Çok kötü bir ev oldu. Şöyle bir içini göstereyim size. Şaka be, şaka şaka. Oğlum şunlara bir bak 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 bak. Zırhlarımın hepsini aldım. Buraya yatak koydum. Yeniden doğma çapasını almadım. Ne olduğunu biliyorsunuz zaten. Diğer kulemi patlattı o. O yüzden onu almadım arkadaşlar. Şimdi gürzümüzü elimize alalım, bir bok falan olur. Allah korusun. Arkadaşlar, böyle güzel tatlı bir evimiz oldu. Nasıl buldunuz? Yani güzel mi? Bence çok güzel oldu. Ben havai fişekleri alayım. Şu kadar bir havai fişek yaptım. Bir de arkadaşlar ben şey yaptım. Bu şeyi buldum kendi evi kulemin yerine. Kulenin son halini göstereceğim size. Şöyle bir gidelim. İrmağa gidelim. Dur lan. Yukarıdaydı kule. Yukarı doğru çıkacağız. Şöyle bir gidelim. Gidelim arkadaşlar. Evet, gidelim. Bu arada abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ben bunu yapmak için ne kadar uğraştım biliyor musunuz? 10 saat falan uğraştım gerçekten. Videonun kaydı falan. Bir saat falan şu an. Şu an kesmiş olabilirim belki. Bilmiyorum. Videoyu kesmiş olabilirim. Durdurdum yani. Videoyu belki durdurmuşumdur. Bilmiyorum. Ve şuradan bir yukarıya doğru çıkacağız. Ses geliyorsa arkadaşlar özür dilerim. Ben
Buraya otur.
Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Orada kule. Bir şeye bakacağım bir dakika ya da yok, bakmayacağım, tamam. Gidiyoruz arkadaşlar. Orada kulemiz. Bakın arkadaşlar, çok kötü bir hal almış. Şuradan bir çıkalım. Ben buraları bunlardan döşedim kaybetmeyeyim diye. Ve şuna bakın arkadaşlar. Şu hale bir bakın. Şu hale bir bakın. Bu ne? Ne olmuş buraya? Ne olmuş buraya? Ne suçu vardı buranın? He? Ne suçu vardı buranın? Şuna bak. Yanmış her taraf ya. Şuna bak abi. Yanıyorsun burada. Geberiyor. Eşyalarım kaldı ya. Bunların da hepsini alacağım. Şalkır kutusuna koyacağım. Ondan sonra eve götüreceğim. Böylece evimde kalacak. Evimde şalkır kutusu vardı. Hatırlıyorsunuz arkadaşlar ve elmasımızı aldık. Şunları da alacağız. Gereksiz olan eşyaları bırakacağım arkadaşlar. Ve bunların hepsi gereksiz. Bu taş mı? Taş kılıç. Kötülük. Şuradan bir şunu da bırakalım. Gereksiz olan tüm hepsini bırakacağım. Bakırlar gereksiz. Şu. Şu. Ondan sonra şakıllar. Ondan sonra bir dakika lan. Tamam. Tamam ya, bu kadar yeter. Bu kadar bırak. Hadi be, eski ev. Hadi bay bay. Lan. Allah'tan yeniden doğma noktasını hazırlamıştım ben. Yeah. Evet arkadaşlar, hardcore'umuz bitti. Yani bitmedi daha doğrusu. Ben nasıl oluyorsa artık ölmüyorum arkadaşlar. Ölmüyorum yani. Ölmüyorum. Ölmüyorum ben arkadaşlar. Şimdi oradaki şalkır kutusunu alacağım, buraya getireceğim. Evet. Büyük bir yolculuk bekliyor beni. Ben gidip de bir geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şalkır kutusunu buradan aldım. Şimdi dişsiz burada kalacak abi. Biz dişsizi ne yapacağız? Ha? Biz dişsizi ne yapacağız? Onsuz ben nasıl şey yapacağım? Ha? Dişsiz daha evcilleştirmedik bir de. Orada mal gibi kalıyor. Neyse. Dişsize başka bir gün bakarız arkadaşlar. Şöyle bir bak. Oraya doğru ineyim. Allah, suya düştü. Suya düştü. Tamam.
Şimdi 20 saat oraya gitmek için çabala. Şuraya lan, şurada. Koş şuraya, koş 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 koş. Koş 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 koş. Lan. Oğlum burası değil. Hop. Ya ben bulup geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sonunda evimiz bitti be. Yes. Harika bir ev oldu arkadaşlar. Bugün kulemiz gitti. Çok kötü bir kayıp yaşadık arkadaşlar. Yeniden doğma çabası yüzünden çok kötü bir kayıp yaşadık arkadaşlar. Ve bunun intikamını yeni bir ev yaparak aldık. İntikam yani birazcık az intikam oldu. İntikamımızı aldık, almış olduk. İntikamına benzer bir şeyi almış olduk arkadaşlar. Ben şuradan bir zırhı alayım. Şunu ver direkt sen bana. Evet. Evet, koca hayallerim. Heh. Giy şunları. Sonunda be. Böyle alalım. Şimdi arkadaşlar. Bu hardcore'umuz da böyle bitti arkadaşlar. Bitmedi ya. Ya ben niye böyle yapıyorum? Hardcore'umuz bitmedi arkadaşlar. Bu hardcore'da başka başka şeyler yapacağız. Ve arkadaşlar bu hardcore ölümsüz olacak be. Bu hardcore'u ölümsüzleştirecek. Aha da şu suyun aktığı yerden şuraya şu mızrağı attım abi. Hardcore bittiği zaman bu mızrak da gidecek arkadaşlar. Tamam mı? Bu mızrak hardcore bittiği zaman buradan çekilecek arkadaşlar. Hatta daha da çok derine koyayım şu mızrağı. Aha da şuraya attım abi. O şey buradan çekildiği anda hardcore bitti arkadaşlar. Ben öldüğümde bu hardcore şurada. Şu bizim hardcore bitti belirtimiz, tamam mı? O gidince bizim hardcore'umuz da bitti. Onu sonsuza kadar, sonsuza denk koruyacağız arkadaşlar. Anladınız mı beni? Zırhı aldım arkadaşlar. Sadece bir blok ayarlamaya çalışıyorum, olmuyor.
Şunu biliyorum. Şimdiden bitti abi. Tamam. Aa, gece görüşü mü veriyor lan bu bize? Aa. Evet, arkadaşlar, bu bize gece görüşü veriyormuş. Anne. Şimdi anladım. Gidiyor. Niye gidiyor lan bu? Ha, zırhın bir parçası çıkarttığı anda bitiyor. Evet, burayı takalım yine ben. Şat. Evet, öldük. Çok güzel. Arthur yüksek bir yerden düştü. Evet arkadaşlar. Bu videomuzun da bir sonuna geldik arkadaşlar. Bugün hardcore'umuzda kötü bir kayıp yaşadık dediğim gibi yani. Kaç milyon kere söyleyeceğim. Kötü bir kayıp yaşadık arkadaşlar ve videomuzun sonuna geliyoruz. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi bay bay.